iki bin yirmi altı A B D'nin İran'a müdahalesi, Simpsonların son kehaneti mi? Orta Doğu'da neler yaşanacak? Dünya nefesini tutmuş Orta Doğu'dan gelecek o haberi bekliyor. A B D ve İran arasındaki gerilim hiç olmadığı kadar sıcakken gözler yine o sarı karakterlere çevrildi. Herkes aynı soruyu soruyor. A B D İran'a saldırı hazırlığında mı? Ve Simpsonlar bunu yıllar önce bildi mi? Sosyal medyada dönen iki bin yirmi altı kehanetleri, sızdırılan savaş sahneleri ve tozlu arşivlerden çıkan o görüntüler gerçeği mi yansıtıyor? Bugün komplo teorilerini bir kenara bırakıp ekranda bırakılan o somut ve ürkütücü izlerin peşine düşüyoruz. Bu bir çizgi film değil, küresel güçlerin yazdığı senaryonun sızdırılmış bir ön izlemesi olabilir. Simpsonların kehanet mutfağında neler pişiyor? Pek çok insan Simpsonları sadece bir komedi dizisi sanıyor. Ancak bu dizinin yazar odasında Harvard mezunu matematikçiler, eski Pentagon danışmanları ve jeopolitik stratejistler oturuyor. Onlar mistik güçlerle geleceği görmüyorlar. Onlar masadaki askeri doktrinleri, gizli raporları ve ekonomik savaş planlarını birer senaryoya dönüştürüyorlar. Eğer A B D'nin bir ülkeyi dizayn etme planı varsa bu plan önce Simpsonlar'da bir espri olarak karşımıza çıkıyor. on yıl sonraysa o espri binlerce insanın hayatını kaybettiği bir savaş bültenine dönüşüyor. Ortada bir mucize yok, yüksek seviyeli bir istihbarat okuması var. Suriye bayrağını on yıl önceden nasıl çizdiler? Takvimleri iki bin bir yılına, yani on bir Eylül saldırılarının olduğu yıla geri saralım. Henüz Arap Baharı'na on yıl varken Simpsonların bir bölümünde Orta Doğu'da bir hava saldırısı sahnesi yer aldı. Vurulan askeri aracın kapısında bir bayrak vardı. Bu bayrak o günkü resmi Suriye bayrağı değildi. Yeşil, beyaz ve siyah şeritler üzerine üç kırmızı yıldız. iki bin on bir yılında Suriye İç Savaşı başladığında Batı destekli muhaliflerin tanklara astığı bayrak bu sahnedeki bayrakla birebir aynıydı. Bir bayrağın on yıl önceden hiçbir siyasi emare yokken çizilmesi tesadüf olabilir mi? Yoksa Suriye'nin parçalanma planı çoktan o masalarda çizilmiş ve popüler kültür üzerinden zihnimize mi kazınmıştı? A B D'nin petrol aşkı ve Nelson'un odasındaki o poster. bin dokuz yüz doksan altı yılında yayınlanan bir bölümde Nelson'un odasındaki posterde çok net bir mesaj vardı. Arapları bombala ve petrollerini al. O dönemde bu sadece sert bir Amerikan dış politikası eleştirisi gibi duruyordu. Ancak iki bin üçte İran işgali başladığında ve petrol kuyuları birer birer Amerikan şirketlerinin eline geçtiğinde bu posterin bir şaka olmadığı anlaşıldı. Simpsonlar A B D'nin Orta Doğu'ya dair niyetini daha doksanlarda deşifre etmişti. Önce şaka olarak sun, sonra kaçınılmaz bir gerçek haline getir. Sosyal mühendisliğin en büyük kuralı budur. İnsanları yaşayacakları felakete önceden alıştır.
iki bin yirmi altı yılında İran sahneye mi çıkıyor? Şimdi en sıcak konuya geliyoruz. Sosyal medyada yayılan ve Simpsonlara atfedilen iki bin yirmi altı yılı A B D-İran Savaşı iddiaları ne kadar gerçek? Dizinin eski bölümlerinde Smithers ve Bay Burns arasında geçen Persia ve Mezopotamya vurgusu bu coğrafyadaki güç mücadelesinin bitmeyeceğinin bir işaretiydi. İran, Simpsonlar evreninde her zaman kontrol altında tutulması gereken nükleer bir tehdit unsuru olarak resmedildi. Bugün A B D'nin İran'a yönelik saldırı hazırlığı yaptığına dair iddialar aslında dizinin yıllardır altını çizdiği beklenen sonun bir parçası mı? iki bin yirmi altı vurgusu dizinin satır aralarında gizlenen bir tarih mi yoksa küresel bir provokasyonun parçası mı? Sırada hangi ülke var ve haritalar nasıl değişecek? Dizideki dünya haritaları dikkatle incelendiğinde sınırların bugünkünden çok farklı olduğu görülüyor. Bazı ülkeler parçalanmış, bazıları ise haritadan tamamen silinmiş. Vekalet savaşları, siber saldırılar ve enerji hatları üzerindeki krizler dizinin son yıllardaki ana teması haline geldi. Simpsonların parmağıyla işaret ettiği yerler tesadüf değil. Stratejik enerji yollarının merkezinde duran, henüz kaosla tam tanışmamış ama hedef tahtasına oturtulmuş bölgeler. İran domino taşının ilk parçası mı yoksa çok daha büyük bir Orta Doğu dizaynının final aşaması mı? Küresel tasarımın bir sonraki aşaması, dijital savaş. Diziye göre gelecek artık sadece tanklarla değil, çiplerle ve yapay zeka ile şekilleniyor. İnsanların kontrol altına alındığı, enerji krizlerinin dünyayı karanlığa boğduğu ve robotların orduları yönettiği o distopik senaryolar Simpsonlar'da yıllardır işleniyor. Orta Doğu ise bu yeni dijital dünya düzeninin test alanı. Kriz yarat, kaosu yönet ve kendi düzenini kur. Bu üç aşamalı planın en kanlı bölümleri genelde bu topraklarda çekiliyor. Simpsonlar bize sadece geleceği değil, üzerimizde oynanan oyunun yöntemini gösteriyor. Simpsonların sakladığı büyük sır, algı yönetimi mi? Simpsonlar bir kahin değil, onlar birer algı yönetimi uzmanı. Bir olay gerçek hayatta yaşanmadan önce milyonlarca insanın zihnine bir çizgi film aracılığıyla yerleştirilirse, o olay gerçekleştiğinde kimse şok olmaz. Ben bunu bir yerde görmüştüm duygusu toplumsal direnci kırar ve rıza inşa eder. Suriye'deki bayrak, Irak'taki petrol posteri ve İran'a dair o karanlık göndermeler. Hepsi bizi bir sonraki adıma, yani yaşanacak olan büyük çatışmaya psikolojik olarak hazırlamak için kullanıldı. Büyük Orta Doğu Projesi ve Simpsonlar paralelliği. Birçok stratejist Simpsonları Büyük Orta Doğu Projesi'nin popüler kültür ayağı olarak tanımlıyor. Dizideki rejim değişiklikleri ve toplumsal ayaklanmalar Pentagon'un yıllar önce hazırladığı raporlarla birebir örtüşüyor. Suriye'deki o bayrak rastgele bir çizim değil, bölgeye dair hazırlanan on yıllık yıkım ajandasının bir parçasıydı. Şimdi benzer bir ajandanın İran için devrede olup olmadığı sorusu dünya gündeminin en üst sırasında yer alıyor.
Teknolojik hegemonya ve geleceğin görünmez savaşları. Geleceğin savaşları artık sadece sınır boylarında değil, server odalarında ve uydu yörüngelerinde veriliyor. Simpsonların son sezonlarında vurgulanan siber saldırılar ve dijital çökmeler, İran A B D geriliminin sadece askeri bir çatışma olmayacağını, tüm dünyanın dijital sistemini felç edebilecek bir siber savaşa dönüşebileceğini fısıldıyor. Bir sabah uyandığımızda internetin kesildiği, banka hesaplarının sıfırlandığı bir dünya, Simpsonların bizi yıllardır alıştırdığı o karanlık geleceğin ta kendisidir. Peki yarın sabah uyandığımızda bizi hangi senaryo bekliyor olacak? Dünya siyaseti tıpkı Simpsonların bir bölümü gibi bazen akıl almaz bir hızla, bazen de saçma görünen olaylarla ilerliyor. Ancak bu görünürdeki saçmalığın arkasında çok sert bir matematik ve stratejik bir akıl var. A B D'nin Orta Doğu'yu dizayn etme çabası bitmiş değil. Sadece piyonlar ve tarihler değişiyor. Haritalar hala masada, kanlı kalemler hala birilerinin elinde. Simpsonların bize gösterdiği şeyler aslında sadece olacaklar değil, birilerinin olmasını istediği senaryolardır. Biz bu sahneleri birer kehanet olarak hayretle izlemeye devam ederken, birileri o sahneleri gerçeğe dönüştürmek için dünyanın bir yerinde düğmeye basıyor olabilir. Belki de sıradaki ülke henüz yayınlanmamış bir bölümün taslaklarında saklı. Kesin olan tek bir şey var. Biz bu filmi daha önce izledik. Sahneleri tanıyoruz, karakterleri biliyoruz ama filmin sonu henüz vizyona girmedi. Ve belki de o sonu artık bu kurgulanmış senaryolara rıza göstermeyenlerin iradesi yazacak. Bu analizler buzdağının sadece görünen kısmı. Simpsonların tozlu arşivlerinde henüz kimsenin fark etmediği ama dünya siyasetine yön veren daha nice kareler gizli. Biz bu sembollerin ve sızdırılmış senaryoların peşini bırakmayacağız. Bir sonraki videomuzda haritaların ötesine geçecek, küresel elitlerin teknolojik hegemonya ve büyük sıfırlama planlarını yine bu sarı ailenin izleri üzerinden deşifre edeceğiz. Gerçekleri sadece izlemeyecek, o sahnelerin arkasındaki karanlık odayı sizinle birlikte aydınlatacağız. Merak edilen soruları sormaya, gizlenen bağlantıları kurmaya devam edeceğiz. Sıradaki hedef kim? Hangi bayraklar değişecek ve iki bin yirmi altı sonrası bizi nasıl bir dünya bekliyor? Tüm bu soruların cevabını analiz masamızda tek tek ele alacağız. Takipte kalın, zihnimizi bulandıran bu karmaşayı birlikte berraklaştıralım. Çünkü biz sustuğumuzda sadece onların yazdığı hikaye konuşur.